İnsan dünya üzerinde sadece hüzünlü değildir. Aynı zamanda ve aynı şiddette yalnızdır da. Fakat bu yalnızlığı bir şekilde unutturulmuştur ona. Hayatlarımız çok kalabalık. Her yerde tanıdıklar, akrabalar, arkadaşlar, dost meclisleri, söyleşiler, paneller, konferanslar. Zihnimiz tıka basa dolu. Bu doluluk arasında yine iyi hissetmiyoruz. Dolduramıyoruz o boşluk hissini ve bir şeyler hep eksik kalıyormuş gibi. Olmadığımız neresi varsa oraya koşuyoruz. Çünkü bizim olmadığımız neresi varsa orada insanların mutlu, huzurlu ve anlamlı olduğunu düşlüyoruz. Her mekana, her tatil yöresine, her sergiye, her filme, her şarkıya ve her kitaba koşup gidiyoruz. Çünkü yalnızız ve bu yalnızlığımıza bir türlü çare bulamıyoruz. Bu kalabalık içerisinde dikkatimizi çeken çok şey var. Hem kalbimizi hem beynimizi meşgul eden, elle tutulan yüz binlerce nesnenin arasında sıkışıp kaldık. Ve bu bir alışkanlığa dönüştü. Artık karşılaştığımız her şeyin ispatını istiyoruz. Bilimsel bir kanıtı, ölçüsü, ağırlığı, fiyatı var mı diye soruyoruz. Çünkü dünyaya artık fayda maliyet analiziyle yaklaşıyoruz. Merhametin, vefanın, sadakatin ve adaletin bu ölçüde azalması ve günümüz dünyasından yavaş yavaş geri çekilmesini hep beraber izliyoruz. Bu elbette ki tesadüf değil. Saydığımız bu değerler sayıyla ölçülemez ve hesap edilemez. Dolayısıyla modern yaşam dinamikleri arasında sıklıkla zafiyet olarak görüldüğü için dışlanır ve bu durum insan ruhunun tabiatına aykırıdır. İnsan değerleriyle, inançlarıyla, maneviyatıyla tamamlanır. Aksi halde hep yarımdır.
رقى معنى الهوى في النفوس والأشباح، وظهر واحتوى في الصدور والأرواح. يا خلي يلجا ولو ذقت من راح، يا له من مدمن ساكر به غنى.